Hemen açı gel. Güzel güzel çabuk. Aferin, bravo. Bağla hemen. Bağla, bravo. Çok iyi kırmızı, bravo size. Aferin. Bir daha bir daha. Çok basit, daha çok.
Daha yoğun bir şekilde Altay maçına hazırlanıyoruz. Sakatlar anlamında Hasan Hüseyin iyileşmesi bizim için sevindirici. Ön taraftaki 7, 9, 11 numaralı pozisyondaki oyuncularımızın eksikliğini geçen hafta Eyüp deplasmanında hissetmiştik. Bu hafta Hasan Hüseyin'in katılması bir nebze bizim için sevindirici. Planlarımızı Altay maçının eksik yanlarını, güçlü yanlarını bilerek hazırlanıyoruz. Zor bir maç olacak. Derbi maçların havası farklı geçiyor her zaman biliyorsunuz. Ama iki kardeş kulübün keyifli bir maç ortamı diliyorum. Güzel bir maç geçeceğine inanıyorum. Güçlü bir şekilde, keyifli bir şekilde hazırlanıyoruz Altay maçına.
Gol var Ahmet, gol var. Bravo, bravo. Dön, dön, dön.